Hatay mutfağından herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hatay'ın lezzetlerinden patatesli köfte yapımını göstereceğim. Öncelikle leğene 2 su bardağı ince bulgur, 2 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 adet ince doğranmış kuru soğan, 2 çay kaşığı kimyon, 2 yemek kaşığı fesleğen ekleyip yoğuralım. Rengini açık gördüğüm için bir kaşık daha biber salçası ekledim. Su koymadan malzemeyi yaklaşık 5 dakika yoğuralım. Sonra elimizi ıslatarak azar azar su ilavesi yaparak yoğuralım. Yaklaşık 20-25 dakika bulgur yumuşak bir kıvam alana kadar yoğurmaya devam edelim. Daha sonra 4 adet haşlanmış ezilmiş patatesleri azar azar ilave edip yoğuralım.
İnce doğranmış nane ve maydanoz ekleyelim. Az bir şey karıştıralım. Elimizi su ile ıslatıp parçalar çıkartıp ellerimizle düzeltelim. Kaseye 1 yemek kaşığı biber salçası ve yarım çay bardağı kadar zeytinyağı koyup karıştıralım. Sonra yaptığımız salçalı sostan köftelere sürüp küçük parçalar koparıp elimizle düzeltip servis tabağımıza dizelim. Bu köfte ile Arap kebabı mükemmel bir uyum sağlıyor. Yanında tavsiye ederim. Arap kebabı videosunu da kanalımda bulabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.